Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün genç bir kardeşimizin yanına geldik.
Benim yanım. <laughs>
<laughs> En son buraya bir gelmiştik. Hazır kuşlar var mıydı yok muydu tam çözemedim. Bir şey uçuyordu havada değil mi Sülo? Neydi kardeşimizin adı?
Harun.
Harun'un kümesine geldik arkadaşlar. Kendisi birazdan geliyor. Abi siz çıkın bakın dedi. İki tane yumurta var beyazının altında maşallah.
Sana bir şey diyeyim mi?
Burada da var iki yumurta arkadaşlar. Heh.
O beyaz bizim soyumuz. <laughs> Her tarafa salmaya başladım namımı da.
Beyaz bizden mi?
Beyaz bizim soydan. Bir dayımın eski soylarından diyeyim. Eski soylarından.
Hmm. İlklerden.
Ee,
Arkadaşlar burada geçen ne vardı? Şurada da bir kümes vardı.
aynen orada beyazlar var, kaldırdılar.
O kümes kalkmış.
Bunlara eşhanelik attılar.
Ulan var ya vallahi ufak küçümen küçümen çocuklar eşhane yapmış ya.
Kapatmış buraya bunu.
İçeride kuş var mı?
Banta bak, bantlıyorlar adamlar işte. Var bir tane.
Allah şurada da kuşlar arkadaşlar. İçeride. Karşı çatıda kuş çok arar.
Bu kuşlar karşıda.
Gel bakayım genç delikanlı. Ne yaptın?
İşte.
En son şeyden beri uçurabildin mi bir şeyler?
Uçurdum da arkadaşı verdim arabı.
Arap vardı, Arap'ı verdik çocuğa.
Tüh be. Arap gitti mi?
Hmm.
Gitmedi. İki yavru sonra
Hmm.
Çakmaklıyla duman getirdim.
alacağız.
Çakmaklıyla duman getirdi. Arkadaşlar bu yeni e, kanala atacağız bu videoyu. Artık yeni bir kanalımız olduğu için. Bu kardeşimizin yanına daha önce gelmiştik. O bizim diğer kanalda geldi. Bunu yeni mi getirdin?
Böyle daha demin getirdim.
Yeni ha. O şey içine mi attın eş olsun diye?
Eşi yok da.
Kaçmasın.
Bantlı.
Hmm, güzel. Maşallah.
Yok nerede? Yok getir. Şuradan yok. Git bak.
Bu yumurtadaki gök mü?
Hop! Evet.
Hmm, bunların hangisi uçuyor? Uçan var mı hiç uçurduğun?
Bu uçuyor değil mi?
Arap var. Bu uçuyor.
Hmm, şunu şöyle yavaş bir kaldır bakayım şöyle bir şeyler yapacak mı? Çok da arkadaşlar şey değiliz. Genç kardeşimiz daha yeni yeni burada uçuruyor. Ya yumurta üstündeyse şey yapma istersen.
Araba kaldıralım o zaman.
Arabı kaldıralım. Hayvanı çok da zorlamayalım.
Atıyor.
Ya ya Sülo bunu kovalama. Bu yumurtaya yatıyor ya. Hayvanı zorlamayalım. Şöyle ben ufak tefek bir uçan varsa diye merak ettim. Gelişme var mı kuşlarda diye. Sen kaç senedir bakıyordun burada kuş?
İşte bir sene oldu.
Bir yıldır besliyorsun. Nasıl kuşçuluk, güzel mi?
<laughs> Güzel.
<laughs> Babam biraz kızıyor gibi.
Çok mu vakit harcıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Lan yakışıklı, ne yapıyorsun sen orada? Bak çatıyı temizliyor. Ay maşallah. Kanat sesi falan güzel.
Sefer yapıyor kasıt kenarı. <laughs>
Aa, bak hedef ne kadar güzel olmuş. Bak genç kardeşlerim hedef merak ediyordu arkadaşlar. Burası hedef bu oluyor, tamam mı? Çatıya böyle bak ne güzel çim de çıkmış içinde. Bunun içine biraz da mineral taşı dökersiniz ya da toprak. Kuşa burada yem veriyor arkadaşlar kardeşim. Kuş burada, örnek veriyorum. Şu an şu an uçan kuş var ya. Sabah aç karnına uçurdunuz kuşu. Diğer kuşları da getirdiniz. Kuş on dakika kanat ısıttıktan sonra diğer kuşlara burada ufak ufak yem atmaya başlıyorsunuz. Hayvan aç olduğu için yemler de burada. Buraya gelip oyun yapmaya başladığı zaman sefere gelmiş oluyor arkadaşlar. Genç kardeşlerim için söylüyorum, bilmeyenler için. Hedef denilen şey de bu işte. Bu hedef oluyor arkadaşlar. Abi hedef ne diye soruyordunuz. Oyun kuşunda bu şart.
Gitti mi lan aşağı?
Aşağıya mı düştü? Vallahi Antalya'dayız arkadaşlar. Çok da güzel hava var şu anda. Artık yavaş yavaş.
Bu beyazdan güzel bir beyaz bir yavru aldıydı. Bir uçurabileydi, çok süperdi de hemen o da gitti damızlığa.
Var mıymış yavrusu? Yavrusunu da mı damızlığa yattı?
Yavrusu da yattı.
Şöyle beyazı bir yere sal da bir endamını göreyim. Maşallah maşallah. Yumurta üstünde ya, gitsin yaz. Ha bu yavrusu mu?
Evet.
Bu daha güzel çıkmış ötekinden.
Babasına çek.
Maşallah maşallah. Şöyle gölgede göstereyim diyecektim. Ayağını kesti. At, o ne lan havadaki? Sığırcık mı? Korkuyorum şimdi çocuklara da video çekeceğiz diye kuşları kaldırtıyoruz arkadaşlar. Atmaca falan alır.
Bizim soylardan dediğim kadar var mıymış?
Vallahi mermi gibi çıkıyor, güzel.
O beyazın eşi işte bizim eski soylarımızdan.
Kuşun şeyini çok sevdim.
Yani
Çıkışı güzel. Arap'ta biraz kırıklık var. Arap nereden gelmiş?
araba arkadaşlarından almış.
Aa.
Bu da aynı, bu da o gök gibi hemen hemen de. Uçamadı bu.
Arap'ta biraz kırıklık var ya.
Biraz mı? <laughs> Kan kanatlarında da bir de biraz bel üstünde var.
Evet. Şey, Arap'ı bangoya vurmuşlar galiba. Arap senin değil galiba, değil mi? Abi birinden mi aldın?
Aa biz bangoyu unuttuk ya lan.
Nerede bango?
Daimle bak.
Dayında mı?
He.
Onu orada mı unuttuk?
Oradan.
Ulan Sülo.
Şeyi unuttuk ya kartonu.
Tüh. Neyse giderken alalım.
Atıyor zor.
Maşallah.
<laughs> Gel buraya gel gel. Sen bana geçen gözleme getirendin değil mi? Senin adın ne?
Fiyat.
Fiyar.
Ferhat, Ferhat.
Ferhat mı?
Ya kebap oldu.
Ferhat kaç yaşındasın?
Bir şey yok kanka. Normal normal.
Kaç yaşındasın?
Daha soyu bizde.
Benim
Bilmiyor musun? Ferhat kaç yaşında? beş, altı mı?
Altı.
Lan Ferhat Allah. Bu çok tatlı çocuk ya. Ferhat da kuş besliyor mu? Yemliyor mu kuşları hiç?
Uçuruyor bazen.
Ferhat'ı temelden mi yetiştiriyorsun?
Ee,
Lan Ferhat gel buraya gel gel. Gel. Kuşları yemliyor mu hiç?
Gelen onlar.
Yemliyorum.
Yemliyorsun değil mi? Uçuruyorsun mu arada?
Azıcık.
Azıcık mı uçuruyorsun? <laughs> Arap nereye gitti?
Şu onlar.
İkisi, ikisi birbirine mi takıldı?
Şey yapar ya, sanayi yapar onlar, bir tür sanayiye girer.
Ya bak biri geldi.
O şey. Yok. Ha, Arap da orada.
Hmm.
Öbürkü de orada.
İyi lan bayağı da uçuyor. Üç tane var havada şu anda. Gökte mi kalktı?
Arap'ın diğer kardeşi gelip gelip dört beş dört beş atıyordu. Daha yavruya kusmadı.
Hmm.
Onu da işte şimdi bir arkadaşına verdi. Bir tür yavru alacaklar.
Ha.
Onu bekliyoruz. Bu da yani üç dört atıyor. Bir, bir düşüyor o Arap'ın. Güzel yani, ben sevdim.
Maşallah.
Ama hiçbiri o beyaz da öbür e, sinekli gök kadar olamaz. <laughs>
Kuşlar iyi ya. En azından uçuyorlar abi. Kalktım mı çatıya atmıyor. Baksana üçü birden.
Güzel nefes alıyor.
bir tek onlar uçuyor.
<laughs> Bir tek onlar mı uçuyor? Diğerleri atıyor mu?
Ben dedim zamanında beyazın yavrusunu uçuraydı çok güzel olacaktı.
Beyazın yavrusunu mu?
Hmm.
Ya mesela bak şimdi bunlar karşı çatıya atıyor ya. Bunlar senin kuşları oraya indiriyorsa bunları bantlıyorsun ya da kanatlarını makasla buradan karşı çatıya gitmesin.
Kapatacağım.
Yani senin bu uçan kuşları karşıya alıştırmayacak. Bunları makasladın, şimdi kuş uçuracaksın. Hangisini uçuracaksın? Örnek veriyorum. Ee, ne var havada?
Araplar.
Arap'la iki tane şey var. Aferin aferin temizle. Bunları aldın. Bak hiç uçmuyorlarsa, kötülerse makasla parlaklık. Araba attın havaya, örnek veriyorum. on dakika bir hayvan uçuyor ya. Kendini yavaş yavaş ısıtıyor. Aç uçuracaksın kesinlikle. Sabahları aç. on dakika uçtuktan sonra o üç tane makaslı yatıyorsun buraya. Maşallah.
De bizim oraya gittiler abi, sanayi var.
Açıldı.
Ne varsa toplasın yesin. <laughs>
Makasları buraya atacaksın. Arap buraya gelip oynayacak. Parlak. Buraya buraya gelecek, oynayacak, gelecek, oynayacak.
Kapatacaksın yani buraya kuşları kapat. Sadece tek tek uçur.
Abicim merhaba. Hoş geldin.
Güvercinleri bir yok et oğlum.
<laughs>
Güvercinleri.
Güvercinleri babası arkadaşlar biraz e, artık derslerimi boşluyorlar güvercinlerden dolayı. Maşallah. Bayağı da geniş uçuyorlar.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Olur ya, iş çıkar buradan.
Çıkar canım kuşları. Kardeşim daha genç. Bir senedir besliyormuş. Kuşları iyi de. Tabi derslerini falan ihmal ediyorsa babasını dinlemek lazım. Şöyle bir sefere gelse şey Gök.
Gelir de
Aa, diğer ikisi kalkmasaydı arabanın arkasına. Onlar güzeldi. Şöyle ben size göstereyim arkadaşlar. Bayağı da yüksekte uçuyorlar.
bak çok güzel kısıyor o gök var ya, o gök çok güzel kısıyor.
Aynen. Babası genç kardeşimin kuşlarını sat diyor arkadaşlar. Tabii ben şimdi buradan sattık kuş var desem <laughs> çocuğun kalbi kırılacak. Maşallah. Gök bayağı doldu. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyorum. Kuşlarımız böyleydi. Hepinize Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.